Değerli arkadaşlar, bizim köpeklerimizi olsun,
Kanınla sulanan
düşüncelerimizi olsun, yaptığımız paylaşımları olsun beğenen ve takip etmek isteyen insanlar Google'dan, YouTube'dan Murat Kantar Elazığ yazarak takip edebilirler. İrtibata geçmek, ulaşmak isterlerse bazı videolarımızın altında telefon numaralarımız da mevcuttur. Yerimiz Elazığ merkeze bağlı Keban yolu üzerinde. Kangal üretimi, ağaç üretimi, böyle çiçek falan yetiştirip bahçe süs bitkiler, süs hayvanları uğraşıyoruz. Bazen de inşaatlarda, ara ara işlerde çalışarak günlük nafakamızı temin ediyoruz. Hepinizi seviyoruz. Elazığ'dan selamlar, saygılar.